Merhabalar arkadaşlar, ben Ege ve bugün sizlerle birlikte God of War üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım God of War üçün bu bölümünde başımıza neler gelecek. Hadi bakalım, şuradan gidelim. Artık buradan gidebileceğiz. Bas abi. Güzel. Bir dakika, önce bir şey bakacağım. Bize kaç tane orb lazım? sekiz bin tane. Peki, sekiz bin orb lazım abi bize. sekiz bin küre. Ee, ikisini de alayım abi. Hop. Çok güzel.
Who's there?
Daedalus.
My son! My beautiful Icarus! Ah, good, good. You have the Ice Storm. The Scorpion must be defeated. The Ice Storm. That is the secret of the labyrinth. To escape it, we must assemble it. Oh, good, good. You, you've already started. I've seen the cubes moving into place. Now, once inside, you must use the gift of Boreas. It is the catalyst that drives the labyrinth. You're not, but you're, but you, what have, what have you done with my child? My boy, where is my boy?
Your son is dead, Daedalus.
My boy, my, my child, no, no, no! I took the gift of Hades, the liquid fire, and the ice storm to create the power of the labyrinth. Create the power! The power to create, the power to destroy. The king of the gods has forsaken me. He said that if I built the labyrinth, I would see the return of my son. He said, he, he said that if I took the liquid fire... Oh, my boy, oh, my child.
Şimdiki. Şu vazoları ver abi. Kır abi şunu. Güzel.
Güzel. Hop. Hadi. Ee, nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz.
What are you doing? Please, don't do it, Spartan.
Yaptım bile. Gelin bakalım. Hop. Oo, oha bayağı bir hasar veriyor bunlar. Bir dakika. Dikkatli olmamız lazım. Bunlar hayvan gibi hasar veriyor. Oğlum bunlar bayağı bir hasar veriyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet bunlar bunlara karşı bayağı dikkatli olmamız lazım abi. Şimdi dur. Bir de olur. Bir de birinci ölmede bir şey olmaz abi. Hop. Şöyle güzel. Tamam güzel. Kaos kılıçları vuruyorsa kaos kılıçları indireceğim. Ama oha ama ya. Şöyle yapsam olmaz. Bunlar kadar büyük e, düşmanlar değil. Şimdi bu o zaman vur kaç taktiği yapıyoruz şöyle. Ve şöyle vur kaç. Vur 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 kaç. Vur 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 kaç. Vur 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 vur. Şöyle. Ha. Şöyle anam ama şöyle bir işte bu. Ama ama oha. Dur tamam bu sefer yaptım. Bu sefer yapacağım abi bir dakika. Hop.
Güzel. Hadi. Güzel. Ama abi çok dar alan ya. Hop. Medusa olsa çok güzel olacak bir tane. Abi bana bir tane Medusa lazım. <laughs> Bana bir tane Medusa lazım abi. Hop. Ama abi çok hızlı bunlar ya. Bir de alan dar ya. Kaçacak yer de yok. Hop. Ver abi biraz. Hmm, mesela şöyle bir şey yapabilirim. Bir dakika. Bu muydu? Ya bu değildi ya. Şu muydu? Ha, evet buydu. Şöyle bir. Ha, oh mükemmel. Abi güç alıyor. Bir dakika. Bu şey oluyor abi. Ee, Olimpos'un kılıcının gücü şeyini alıyor. Ha, çok iyiymiş lan. Ha tamam, taktiği buldum. Taktiği bulduk abi. Hop. Gel abi. Hop. Çok güzel. İşte olay budur abi ya. Bir de elektriği alın bakayım. Şöyle bir tane daha. Abi işte olay budur ya. Hop. Üçgen. Çarpı. Çarpı. Güzel. Abi olay budur işte ya. Oha sen nerede çıktın ya? Yuh ama ya. Abi ben bunu nasıl indireyim şimdi ya? Dur tamam. Sakince bu bölümü geçebiliriz abi. Ha sonra dur şöyle bir şey yapsam. Bir dakika. Şöyle, önce bir kılıçla bir tanesini indirsem, daha sonra güç alsam diğerinden. Hmm. Tamam bu kılıç bitti. Hmm. Hop. Güç veriyorsun değil mi? Şimdi büyü verdi. Bir durun be.
Hop. İşte olay budur. As. Güzel. Yapma be. Bir dakika abi. Oha. Gel abi. La yürü gidin. Allah Allah. Şöyle. Ha. Güzel. Gel abi buraya. Tamamdır. Bir şekilde geçtik burayı. Oh. Güzel. Direkt bölümün başından abi bayağı zorlandık. Ver abi. Hem alanlar olduğundan dolayı hem de onlar ayı gibi heykel olduğundan dolayı bayağı bir zorlandık. Ok ata ata bir, bir şekilde indirdim abi onları. Oku gittim, oku bastım orblara. iki bin beş yüz orb. Biraz uzun sürdü ama bir şekilde indirdik. Öbür türlü direkt indiriyorlar. üç vuruş falan indiriyorlar öbür türlü. Şimdi ben bunları alırım abi. Şu yansın bir. Yan abi. Yan yan. Oh yan. Sön şimdi. Sön lan. Bunu alabilir miyim? Alamam. Sön lan. Aferin.
Anam o. Hadi abi. Hadi lan. Heh. Oh mükemmel. Dur be. Güzel. Orada kutuyu gördüm ben abi. O kutuyu alacağım ben. En üstte o kırmızı kutuyu gördüm ben. O kutuyu alacağım ben abi. Dur. Öncelikle şurada bir şey var. Bak şurada bir kutu var da Kratos oraya çıkamıyor. Şurada başka bir şey var mı ekstra? Yok mu? Yok pekala. O zaman sen gel bakalım şöyle. Ama o kutuyu alacağım ben abi. Kafaya taktım o kutuyu ben. Şimdi seni ben şöyle götürsem olur mu? De olmaz ama. Nasıl olacak o öbür türlü? Şöyle bir deneyelim şunu. Evet oldu. <laughs> Saçma bir şekilde oldu ama oldu. Oh. Yap anam. Dur şuna. Lan. Hah. Şimdi abi. Ee, tamam şimdi de Hades'in pençesini mi geliştirelim? Evet şimdi Hades'in pençelerini geliştirelim abi. Evet Hades'in pençeleri. üç bin istiyor. Güzel. Hop ver bakalım. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Evet, bölümün abi ikinci fight'ı başlıyor şimdi. Bakalım burada kaç kere öleceğiz. Hadi bakalım. Gönderin gelsin ya. Gönderin gelsin. Alayını indireceğim şimdi. Gelin lan buraya. Oh, Minotaur olmayı değil ya. Tamam, bunlar kolay ya. Bunlar, bunlar, bunlar yani. Aha. Abi dur orada kalın lütfen. Lütfen orada kalın. Abi Minotaur gitti galiba. Evet, Minotaur gitti abi. Güzel. En şeyi gitti. Zor mu değil? Zor değil. Aha bir tane bir Minotaur daha. Ha bir, bir Minotaur daha gitti. Ha tam taktik bu ya. Taktiği buldum ben. Gel abi toplan şuraya. Oraya mı? Oh mükemmel. Ta taktik bu abi. Şimdi buraya gelin abi. Olmadı. Hop. Şöyle şöyle. Buraya bir şekilde geçeceğiz abi. Ha, kapan artık. Hoppala. Çok güzel. Hop aha gel buraya. <laughs> Çok güzel. İşte böyle abi, işte olay budur. Gönderin gelsin ya. Aha onlar, ha bunlar gitmez ama. Dur şimdi ben bunları nasıl indireceğim ben? Dur şu ufakları şurada indirsek diyecektim. İndiremedik. Şöyle bir şey yapabilirim, bir dakika dur. Ha, şöyle bir elektriği verebilirim. Aynen. Gelin abi şuraya. Toplan abi buraya. Toplan abi şuraya. Hop al bakalım. As! Oh son anda. Olmadı. Neyse. Toplan abi şuraya. Hadi artık. Neyse. En baştan mı? En baştan. Pekala. Yine buraya geldim ben. Şimdi. <clears throat> Nerede çıkıyor abi bu? Ha orada çıkıyor. Al abi elektriği. Ah be olmadı. Neyse. Ben öldüm ben. Hadi bakalım. Umarım bu sefer yapacağız abi. Gel abi şuraya. Toplan abi. Aa orada olan çıkıyor. Abi Minotaur öldü. Güzel. Ve ben de öldüm.
Aha. Bitti mi? Bitti galiba. Umarım bitmiştir abi. Harbi bitti. Güzel. Bir tık daha zor gibiydi sanki ya. Bu bir tık daha zordu abi. O şeyleri. Ee, işte harpi miydi? Ne harpisi? Harpi değildi o. Çığlık mıydı neydi? Adını unuttum işte. O bağıranlar var ya işte. Onlar işte büyü atıp yere düşününce dikenler dikenler düşünce işte öyle ölüyorlar. Onları öyle indirdim. İşte önce bir elektrik veya başka bir güç attım. Yere düşününce zaten dikenler battı.
Pandora! What has he done?
He, he told me to never talk to you again. He told me if I did, he would hurt you the way he hurt my father.
He won't.
He told me he would kill you.
He can't. We must leave this place.
Come, I can show you the way.
Şimdilik. Güzel.
Kratos, help me up. Over here, Kratos.
Aha, aha oh Medusa.
Careful, Kratos.
Hop alın bakalım abi. Tek sen mi dondun ya? Medusa kendine gel. Hadi Medusa.
No!
Dondur oğlum beni, dondur bir dondur. Dondur be. Aa tutturamadı ya.
Look out, Kratos!
Abi hadi ama ya. Ya yürü gidin lan. Ya beni bir bırak. Dondur abi dondur ya.
No!
Donduruyor da işte. Tutturamıyor. Dondur abi.
Careful, Kratos.
O, abi. Aa düşman dondurdu harbiden ha. <laughs> Siz, siz bir kırıl Aa kırılmadılar. Neyse tamam. Gel abi şöyle.
Kratos!
Ben niye zorluyorum kendimi ya? Gel abi şöyle.
Look out, Kratos!
Gel abi Medusa. Al abi elektriği. Yapıştır abi. Tamam. Çok kullanacağım değil de geçtirelim. Öldü mü? Öldü. Bir tane daha. İki tane daha. Pekala. Dondur abi beni. Hemen sizi indireyim ben.
Careful, Kratos!
Abi aha. O olur. Bu da olur. Ama vurdurmuyor.
Kratos!
Allah Allah. Abi beni bir dondurun ya.
Look out, Kratos!
Abi beni bir dondurun. Hadi.
Careful, Kratos!
Söveceğim abi. Söveceğim şimdi. Beni dondurun bak. Çok kolay. Abi Pandora'yı değil beni beni. Şerefsiz beni donduracaksın.
Kratos!
Şerefsiz beni donduracaksın. Sen niye Pandora'yı döndürüyorsun? Gel bakalım buraya.
No!
Diğer nerede? Şurada.
Look out, Kratos! This way!
Aha hızlı olmamız lazım. Hadi Kratos. Kratos. Hacı. Hadi abi.
Help me!
Aha yaptık yaptık.
Hurry!
Güzel. Mükemmel. Şimdi Pandora. Ben şu kutuyu açayım. Pandora. Gel bakayım buraya. Çık abi sen. Bana bir kapıyı açıver be.
Kratos? I think I can open the cage. Yes! I can free myself. Wait. I see something.
I'm not sure what it is. Maybe I'm going to try something. I think I got it.
Pandora biraz dayanman lazım ya.
Kratos!
Biraz dayan. Kurtaracağım, biraz dayan. Kutu var mı abi? Pandora biraz dayan. Kutuları bir açayım.
Hurry!
Dayan Pandora, dayan. Hadi Kratos.
Help! Kratos! Hurry! Uh, Kratos!
Çok güzel.
Help!
Hadi abi. Hadi lan.
Hurry! Kratos! Help me!
Bas abi.
Hurry!
Abi kaldık burada ya. Bekle biraz. Bekle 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 bekle. Acelemiz yok, bekle. Acelemiz var da olsun. Hop. İşte böyle. İşte olay budur abi. Tamam, Pandora bitti. Şunu bastığımızda bitiyor herhalde. Bitti mi? Bitti.
I'm ready. This way.
Tamamdır abi. Burada duralım, buradan devam edeceğiz. Hoşçakalın.